Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'yi bitiriyoruz. O yüzden dilerseniz hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, zorluk normalde başladım. Şimdi burayı direkt geçeceğim. Geçen videoda zaten izledik burayı. İzlemediyseniz geçen videoyu da şurada çıkan kartlardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım doğru tarafı göstermişimdir. Şurada bir yerde bir tarafta çıkacak. Çıkması lazım. Çıkmadıysa videonun başında çıkmıştır. Bu sefer hızlı bir şekilde zorlanmadan kurtulmayı deneyeceğiz. İlk sesimizi verdik. Şöyle gidelim biz. Evet, C ile eğiliyoruz, onu unutmayalım. Ben oyunu öğrendim arkadaşlar. Oyunu kolay bir şekilde bitireceğim. Burada kapı vardı. Yokmuş demek ki. Koşma ne ya? Shift basınca duruyor. Geldi babaanne. Oyun çok parlak. Bir saniye. Birazcık sesi açtım. Mouse sensitivity'ye gerek biraz var. Böyle iyi. Müzik de dursun.
Do you want to play hide and seek?
Ama koşmayı bilmeden oynamak çok sıkıntı. Şurada yazıyor mu? <clears throat> Koşmamız yokmuş arkadaşlar. Şuradan bir dışarıya çıkalım. Şimdi bazı anahtarlar vesaire bir şeyler bulacağız.
I see you.
Sonra bir yerlerden kaçmaya çalışacağız. Mesela şu şeye bir şey takılıyor. Reach handle diye bir şey takılıyor oraya. Burası Playhouse Key ile açılıyor mesela. Buraya saklanabiliyoruz. Ses verdik, hemen kaçalım. Aa! Abi. Aklım çıktı yemin ediyorum. Önden gelir diye bir baktım. <clears throat> Hayır Poyraz, hayır. Bu oyun o kadar korkutucu değil. Sakinleşmem lazım. Bu babaanne Alzheimer ve bizi burada kilitlediğini unutuyor. Sonra gelip kapıyı açıyor, bakın mal mal. Bizi bulmak için. Ama halbuki kendisi kilitledi yani. Niye kilitlediğin şeyi bir daha bulmaya uğraşıyorsun ki?
Where are you?
Kral gibi git artık.
Hadi senin elinden kaçmam lazım hadi. Piç ya. Piç 50 metre öteden tuttu beni ya. Of of. Çok zor ya. Babaanne her gün bizi dövüyor. Babaannem bana şiddet uyguluyor. Ya of. Ya normal mod bana çok zor, çok mu zor geliyor ben anlamıyorum. Kolayda mı oynasam ya? Şimdi yüzüm kanlanacak herhalde. Trap'i de hiç fark etmedim. Aşağıda babaanne hareket ettiği için ona odaklanmıştım. Geliyor piç. Piç oradan ses geldi. Oraya baksana. Şurada bir anahtar vardı yanlış hatırlamıyorsam. Evet var. Atla. Ya nasıl taklaya geldi? He, bak bakayım orada mıyım? Seni babaanne seni.
Are you?
Haydi bakalım. Neredeyim? Git de bir bul bakayım. Evin üst katında bir yerlerdeyim galiba. Piç her yere de kapan koyuyor. Uyuz babaanne. Buradan bir şey mi almamız gerekiyor? Buraya şey koymamız lazım. Çark koymamız lazım arkadaşlar. Çark koyunca içeriden bir şey çıkacak bize. Ne çıkacak bilmiyorum ama. Babaanneyi bir buraya getirtelim. O gelirken biz içeri atlayalım.
Geliyor obez. Çıkarttığı sesler falan çok korkunç ya. Öyle içim ürpermedi değil yani şimdi. Gitti kapan koydu oraya bir tane. Arabayı mı tamamlamaya çalışsak acaba? Araba çok zor değil gibi ama bir bakalım. <clears throat> Yapabileceğimiz tüm çıkışları yapmayı deneyelim çünkü yani bir tanesi diğerlerinden illaki hızlı olur. Boşuna zaman kaybetmeyelim. Birkaç tane çıkışı var bunun. Oyunun. En azından yürümek ses çıkartmıyor. Spark plug. Gazolin nereye? Bakın o zaman size bununla bir şey göstereyim. Şimdi onunla ses çıkarttık ya, babaanne oraya gidecek, bekleyin. Bir de görebilsem keşke babaannenin gidip gitmediğini. Şimdi az çok göreceğiz. Her yerden de duyuyor, bu nasıl bir kulaksa arkadaş. Gel artık. 20 kat dolaştı geldi. Bug'a mı girdi lan acaba? Galiba bug'a girdi arkadaşlar babaanne. Yani gelme sesi geliyor ama kadın yok ortalıkta. Acaba bir yere sıkıştı mı bu? Neyse biz evin içine gidelim. Tamam, şimdi kesin gidecek oraya. Bu sırada biz de şuradan evin içine sızacağız. Şuradan gidelim bakalım.
Çıktı şu an bahçede babaanne. Abi bizim mutfak neredeydi ya? Şu deliklerden görmeye çalışıyorum da babaanneyi. Bu gölgeyi fark etmiyor mu bu mal mı? Ya düşünsene evinin ortasında dolaptan bir ışık patlıyor, parlıyor böyle. <clears throat> Ve etrafta nokta nokta gölgeler oluşturuyor ama sen hiç... Üst kata gidiyor. Ay yeter, sıkılmaya başladım ya. Şimdi çıkacağım. Geliyor. Bu sefer burada da pusalım şimdilik. Şunu alalım biz arabamız için. Saklambaç mı oynamak istiyorsun? Beta babaanne. Bizi bir türlü yakalayamadı. Ve tek bir ölme hakkım var. Part of shotgun. Abi burada kapı yok muydu ya? Ben Granny'yi böyle hatırlıyorum. Burada kapı vardı. Şimdi bak bu burada takılıyor olursa var. Az ses çıktı ya. Heh. Motor parçası lazım.
I see you.
Ne oldu lan az önce?
Do you want to play hide and seek?
Ses çok yakından geliyor.
Bilgisayarın parlaklığı çok fazla geldi. Bizim anahtarları falan bulmamız lazım. Şimdi nasıl bulabiliriz? Kaçacak bir yer yok, başka bir yer yok. Tek bir buraya kaçabiliriz. Maalesef babaanne üst taraftan gelecek. Yani buradan gelemeyeceğine göre. O sırada biz de çark gibi bir şey arayalım arkadaşlar. O çark şey var ya. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Abi benim şu mutfağa bir bakmam lazım ya. Burada ihtiyacımız olan şeyler olabilir. Sik. Babaanne. Canım babaanne. Salak kendi çıkarttığı sese geri gitti. <laughs> Ne kadar beyinsiz ya.
See you.
Tamam gittiyse artık. İkinci kapanını da koydu oraya. Şu şeyle ben bir oradan kuyudan bir eşyamı çekeyim bakayım ne gelecek. Şansımıza jackpot gibi bir şey. Şansına ne gelirse abi. Ne verirsen elinle o gider seninle demişler. Ver artık. Aha çark. Hala mı eksik? <gasps> Bir çark daha takmam lazım. Ne var ki burada ya? Elimle itsem şurayı yani. Çok mantıksız, hiç gerçekçi değil. Hadi ne yapalım bakalım. Bir çark daha bulmamız lazımmış arkadaşlar. Siktir git. Çok hızlı geliyor pezevenk. Şu odaya bir bakmam lazım arkadaşlar. Tamam saklandım. Şu anlık sıkıntımız yok.
I see you.
Aha. O şimdi oradaki sese gitmekle meşgul. O sırada biz de buradan hemen işimize bakalım.
Abi. Tornavida lazım. Spark plug lazım. Bir de kapı lazım. Babaanne şimdi bak. Ecdadına söveceğim ha. Aa! Sıkıştım. Dolaba sıkıştım. Kafayı yiyeceğim. Son bir gecemiz kaldı arkadaşlar. Son bir günümüz kaldı. Bugün oyunu bitirdik, bitirdik, bitiremedik. Bu sefer de patladık. Bu ne lan, kutuyu yanımda getirmişim buraya. Şuradan geçti. Onu gördüm de bu flash'la oynamak çok yorucu biliyor musun? Oyun birazcık daha parlak olsa da flash olmasa keşke. Flash'la oynamak aşırı göz yoruyor yani, böyle tahmin ettiğinizden fazla göz yoruyordur muhtemelen. Hemen koş. Hemen. Mal babaanne orada mıyım sence? O ne lan, o kapının arasından bir şey parlıyor.
I see you.
Kapıyı açtı ve buraya şey bıraktı ve gidiyor. Çok saçma değil mi? Buraya kitap gibi bir şey koyacağız. Şu ne? Çekiç. Bununla nereyi kırabiliriz? Aa, kitap. Anam. Teddy'yi mi koyacağız lan acaba? Ama bence kitap koyacağız oraya. Tam bana kitap koy der gibi bakıyor o yer yani bana. Koş hemen koş. Hemen koş. Hemen çekici düşürdük ya, hemen koş. Ananın avradını ya. Beni görüyor mu? Görmüyorsundur oradan. Burası çekiçle mi kırılıyor ki acaba?
Play hide and seek.
Gerizekalı babaanne. Bulduğunda öldürüyorsun. Tabii oynamak isterim. Ama benim o tarafa gitmem lazım. Artık tekrar koymasın ya. Tekrar koymazsa rahatız da tekrar koyarsa sıçtık ufaktan. Nerede lan babaanne? Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum evinde borazan çaldı. Nasıl gelmez lan? Sik. Babaanne? Babaanne ölü babaannesini gösterme planımı işliyor. Tıkır tıkır. Babaannenin babaannesi. Ölü babaannen şurada bak. <laughs> Mal. Mal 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 mal. Neyse bu ölü babaannesini takmıyor arkadaşlar. Ne yapmam gerekiyor bilmiyorum. Bununla da bu çok çirkin ya. Ya burayı niye açtığım hakkında hiçbir gram fikrim yok. Şimdi çekici alıp çekiçle bir şeyler deneyeceğiz. Burası mı çekiçli acaba? En üstteki odada bir tahtalar vardı. Onlar çekiçle galiba. Bu. En üstteki odadaki tahtalara gitmemiz lazım. Şimdi plan tıkır tıkır işliyor, izle. O şimdi oraya gidecek. Ben de buradan en üstteki odaya geçeceğim. Ah! Ya oğlum gitmedi. Niye gitmedi oraya?
Hayır babaanne yapma. Kıyma bana, tam kurtulmak üzereydim. Bunu bana yapma. Hayır orospu çocuğu. Piç babaanne ya. Harbiden bunu var ya böyle dalağını sıkacaksın. Hayır. Biz velet falan mıyız? Niye babaanneye hiçbir tepki veremiyoruz? Mal mal bekliyoruz babaanneyi. Bizi öldürmesini. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük biraz yoruldum. O yüzden bir sonraki bölümde bitirmeyi deneyeceğim. Kusura bakmayın. Bu video güzel oldu ama bitiremedim maalesef. Bir dahaki sefere bitireceğiz. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan like butonuna basmayı kesinlikle unutmayın. Çünkü like'lar çok önemli. Bu videonun başka kitlelere gözükmesini, öne çıkmasını sağlıyor. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Seviliyorsunuz. Bay bay.